Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyiflerinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hayal sürücü karakterini test edeceğiz. Ee, arkadaşlar kostüm destansı özel ekipman olarak yargı C T var. Aslında bir C T bulabildim ama e, işim atacak elimde malzeme kalmadı. Yani hiç güzel bir şey gelmiyor. Artefakt olarak arkadaşlar içgüdü isabeti yüzde iki kadar e, ek olarak adalet kadar arttırma gibi e, artefakt taktım. I S O sekiz bonusu kızgın halkın gücü türünü beşe kadar bastım. Yetenekleri arkadaşlar hepsi de full zaten kategori dört olduğu için. E, Doctor Strange kullandım. Yardımcı yetenek karakterinden haberiniz olsun. Yani Adalet'te aslında Iron Man de olabilir ama ben Iron Man'in şeyini pek beğenmiyorum. Burada yüz altmışlık bir şey var. Mesela bir buçuk hasara kadar artma falan. Yani o yüzden mesela ben böyle daha çok seviyorum. Onun dışında e, e, karakter ekipmanı kısmında bir tane Odin Hırs'ı var. Başka yok diye biliyorum. Aynen, başka yok. Aslında bu karakteri bir Odin'in görkemi mi taksam bir tane. Elimde var zaten, görmüşsünüz. Ama takmaya gerek var mı bilmiyorum. Ee, detay kısmında ise savunma yükselmeyi neredeyse fullledim. Yani yüzde dörtlük bir eksiği var. Bu arada eklenme hasarımı yüzde iki kadar arttırdım. Bekleme süresi yüzde on kadar eksiği var. Kritik oranla yüzde yaklaşık yirmi kadar bir eksiklik var. Saldırı hızı neredeyse hiç eksik değil. Kritik hasarda ise yüzde otuzluk kadar bir eksiklik var. O şekilde test edeceğiz. Ya bayağı karakterin eksikliği var ama arkadaşlar bence hiç problem çekmeyeceğiz. İlk önce arkadaşlar Mephisto'nun on birinci seviyesinde bir test etmeye başlayalım. Şöyle bir, bir takım kuralım hemen. Şöyle şu kaldır. Onun yerine şunu koyalım. Ee, bu şekilde bir müttefik kahraman takımı gayet aslında işimizi görür. Bir daha hasarını arttıran bir karakter koyalım. Tamamdır. Arkadaşlar on birinci seviye aslında benim delmem için yüksek değil. Yani düşük bir seviye ama en azından karakterin gücünü anlamamız için birazcık olsa yeterli. Öyle söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar bu karakterin rotasyonu nasıl? Şimdi onu anlatayım. Ee, üç yapıyorsunuz. Havaya kalktıktan sonra beş, dört yapıyorsunuz. Bu şekilde bir rotasyonu var. Ve tekledik. Gördüğünüz üzere tekledik arkadaşlar. Bayağı hızlı yani. Ee, aynı şekilde pardon. Aynı şekilde üç yapıyorum. beş, dört bu şekilde. Kategori dört ve dört yapıyorum ve bu şekilde arkadaşlar tekrar teklemiş oluyorum. Yani karakterin gücünü siz buradan anlayın yani. Ee, bundan sonra şimdi tekrar üç yapıyorum. beş, altı da bir saniye bekliyorum ve kategori dördümü basıyorum ve bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık otuz üç saniye gibi bir sürede bitirdik. Ve hala da ekstra bir süremiz kaldı. Şimdi aslında bu karakteri bir de ben ilk önce Dormammu'da test edelim. Eğer Dormammu'da hiç böyle beceremiyorsak e, şeyde test edeceğim.
Galactus'ta test edeceğim. Şöyle lobi oluşturalım. dört delmem var. Biliyorum biraz fazla gelebilir ama yani karakter için aslında biraz zorlamaya değmek lazım. Zorlamak lazım aslında biraz karakteri ama ben bir denemek istiyorum. dört delmeyle acaba e, Dormammu'yu kesebilir miyiz? Hadi bakalım başlasın. Şöyle başlatalım. Ee, arkadaşlar umarım keseriz. <laughs> Yani bu bayağı bir süre gidecek çünkü daha Dormammu'yu bir kere bile kesmedim ama eğer ki arkadaşlar kırk x'e kadar aslında bir yani birinci fazı test ederiz en kötü yani öyle söyleyeyim. Şöyle başlasın. Şöyle kalksın. beş dört. Şu şekilde vurdum. Ve aslında hiç de fena olmayan bir hasar vurduk. dört delmeye rağmen. Gayet iyi aslında. Ee, tekrardan basacağım. Şöyle aslında aynen böyle yaptım. İyi oldu. Ee, evet. on iki kadar vurduk. İyi, yine idare eder. Şöyle tekrar şey yaptım. Şöyle şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Biraz karakteri kötü kullanıyorum. Kusura bakmayın. Ee, yani aslında iyi kullanabilirim de kategori şeyleri de dolsun diye. Şöyle şuraya geçelim. Tamam. Şöyle bastım. Gayet güzel vuruyoruz. Bir dakikada yüzde dört delmeyle şu an kırk yedi x'e kadar geldik. Şöyle bastım. Ve arkadaşlar bir dakika bir sürede arkadaşlar kırk x'e kadar indik. İkinci fazı umarım hızlı bir sürede bitiririz. Şöyle hemen bir şuraya da geçelim. Şöyle biraz aslında bu combo daha mı iyi yaptı? Evet, bu combo daha iyi ya. Bu komboyu kullanmak daha iyi. Şu anı gördüm. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yargı C T P birazcık daha iyi bir durumda olsaydı aslında e, biz bunu daha kolay bir hızlı bir şekilde tamamlayabilirdik. Bir de yargı C T P aslında Dormammu için pek de iyi bir C T P değil. Şöyle aslında yaptığımız zaman belki biter. Hadi bitmedi. Devam edelim o zaman. Evet, şöyle gayet aslında güzel bir ve bitti. Kategori dörde basmasam da olurdu aslında ama aslında gayet güzel yani iki dakika gibi bir sürede arkadaşlar ilk fazı bitirdik. Şimdi ikinci fazdayız. Evet, bayağı az vurduk ama kategori dört artı kategori üç kombosuyla aslında birazcık daha fazla vurabiliriz. Şöyle hop şöyle yaptım.
Arkadaşlar otuz x'e kadar test edelim. Sonrasında e, karakter ittifak savaşını deneyip bitirelim videoyu. Şöyle aslında bir combo attığımız zaman ya arkadaşlar bitiremez. Şöyle söyleyeyim. Bitiremez. Ee, neden diyorum? Şu yüzden diyorum. Arkadaşlar karakter iyi ama bitiremez şu an. Yani e, şöyle söyleyeyim. dört delmeyle bile arkadaşlar bu kadar ilerlemesi bile bir başarı. Ama arkadaşlar maalesef ki e, delme çok düşük. O yüzden de daha fazla ileri gidemeyiz. Şimdi arkadaşlar serbest günde direkt test edelim. Şöyle hemen yanına bir Valkür mi atsak ya? Valkür atalım çünkü elinde sezgi tipi var. Valkür'ün de, Valkür'ün de sezgi tipi var. Bu yüzden Valkür'le atalım. Aslında Ghost Panther karakteri de oluyor ama Ghost Panther karakterine yani gerek yok. Sonuçta bu da elli hasar artışı veriyor. Hatta elli beşlik veriyor ama pek bir şey değişmez yani, bir şey olmaz. Şimdi şöyle başlayalım. Şöyle bir combo attık ve bayağı hasar vurduk. Neredeyse bir milyon kadar bir skor attık. Bu arada arkadaşlar isterseniz aslında en iyi elimdeki iki hasarcı da şey karakteri. E, Venom ve Ghost Rider karakteri. İkisi arasında bir ittifak savaşı V S'si istiyorsanız ya da tüm kategori dörtlerim arasında bir e, V S istiyorsanız video kısmına, videolar kısmına belirtebilirsiniz. Şöyle aslında bir kategori dörde basarsak buraya gayet iyi oldu. Ee, bir tane daha combo atacağım, sonrasında ortaya atlayacak. Bu kadar şey belli yani. Ortaya atlayacak birazdan. Biraz bekleyeceğim. Hem sezgi sistemin hasar artışı da tamamdır. Yok. Hadi. Tamamdır. Şöyle. Şöyle bir hasar vurdum ve bayağı iyi, bayağı iyi vuruyoruz. Maşallah, maşallah. Yani <laughs> çok iyi bulduk. Şöyle bir ha, tekrar bir hasar vurduk ve altı nokta şu an yedi oldu. Gayet iyi gidiyoruz, öyle söyleyebilirim. Ve daha bir dakika kırk beş saniyemiz var. Evet, şöyle aslında zaten yüzde dört delmem olduğu için normal aslında ben bu karakterle on buçuk atıyorum yüzde ikilik delmeyle ama delmem daha fazla olduğu için aslında şu anda ben bu karakterle aslında bir on iki bence göreceğimizi umuyorum. Bence bu karakterle bir on iki atarız. Şöyle bir bayağı devam ediyoruz şu anlık.
Gayet güzel. Hasarımızı vurmaya devam ettik. Bir tık hasar kaçırdık orada ama problem değil. Şöyle bir devam ediyoruz derken hasar kaçtı. Bir şey olmaz. Şöyle bir tekrar hasar vurduk ve on milyonu geçtik şu anda. on biri görebiliriz belki diye düşünüyorum. on iki aslında atabilirdik ama e, yani yargı C T P kullandığımız için aslında kulu göremedik o kadarını ama görebilirdik bence. Şöyle bir bastım ve hadi. Hadi görür müyüz? Göremedik. Daha iyi oynanıştı arkadaşlar. Bence rahat bir şekilde on bir milyonu görürdü. Öyle söyleyeyim. Daha iyi gelişim ve daha güçlü bir şekilde aslında bu karakter bence on bir milyonu görürdü. Öyle söyleyeyim. Bir de arkadaşlar başka bir yerde daha test etmeye gerek var mı? Bir de arkadaşlar efsane modda test edelim. Ee, orada da bir test edip videoyu bitirelim. Tamamen bir test olsun yani karakter için. Şöyle burada yok. Burada direkt serbest gümüş. Direkt kullanalım. Ee, aslında belki yanına o zaman şey de atabilirdik. Ee, Ghost Panther karakterini kullansaydık belki öyle daha iyi de olabilirdi ama şimdi kadar öyle yapalım. Nerede Ghost Panther? Şöyle Ghost Panther'ın çünkü kırk beş artı ellilik bir hasar artışı var çünkü. Ee, doksan beş yani o kadar bir hasar artışı var karakter için. Daha iyi olabilirdi. Belki o yüzden belki onun sayesinde on bir atabilirdik ama Ghost Panther'imdeki e, sezgisi tipinin arkadaşlar oranı daha düşük. Yani bu yüzden şey yapmadım. Şimdi bu karakter şöyle bir hop şöyle bir tık az, bir tık bekledik. Bundan dolayı problem yaşadık. Şöyle bastım ve bence arkadaşlar karakter eğer yüksek bir değer değil en azından. Şöyle bastım. Şöyle bastım ve yük, bayağı yüksek bir hasar attık. Skorumuz bayağı gitti ya. Şunu alalım. Tekrar kategori dört kullanmayacağım bu arada. Kategori dördü şu an Odin'in kudreti için kullanacağım.
Şöyle bayağı bayağı iyi gidiyoruz bu arada. Çok iyi, çok iyi karakter. Zaten arkadaşlar genellikle efsane modda aslında şey o etkili oluyor. Delme etkili oluyor. Daha çok aslında. Ee, burada kategori dördü kullanmayı unuttum bu arada. Şöyle Odin'in kudreti tekrar olsun. Şöyle bastık. Gayet güzel. Burada belki daha iyi oynayabilirdik. Atlasın şöyle. Kategori dört aslında biraz daha iyi kullanabilirsem. Şöyle yapacağım. Kategori dört daha hızlı gelsin. Rotasyon esnasında atalım direkt. Bitişinden ziyade. Şöyle tekrar bastım. üç buçuğu bence görürüz. Rahat bir üç buçuk görürüz. Şöyle bastım. Arkadaşlar bence dört milyonu görürdük. Daha iyi oynanışla belki dört milyon falan gözükebilirdi bize. Yani karakter sağlam mı? Sağlam kesinlikle. Yani onu söyleyebilirim. dört nokta dört delmeyle yani bu kadar şey yapabilmesi. Hatta yani değerleri bile arkadaşlar daha full değil yani. Bu karakter daha iyi bir gelişimle var ya, yapabileceklerinin sınırı yok. Ciddi diyorum. Yani şöyle ne bileyim e, uruları falan daha iyi olursa mesela buradaki urular çünkü çok iyi urular değil. Mesela Odin urusu falan takılırsa mesela bu karaktere karakter uçar. Ee, bunun dışında işte o sekizleri, artefaktı, aslında artefaktı kendi artefaktı olursa pek bir şey değişmez ama mesela özel ekipmanı falan, yani bu gibi şeyler değiştirilirse arkadaşlar, yapılırsa aslında bence bu karakter arkadaşlar daha iyi olabilir. Bu arada Valkyrie aslında şey karakterin de e, e, Wasp karakterin aslında kostümden bu arada destansıya basacağım. Enerji saldırısı veriyormuş çünkü. Şimdi gördüm. Neyse. Öyle söyleyeyim size. Ben arkadaşlar karakteri beğendim. Şahsen yani eğer elinizde varsa bu karakteri kategori dörde atıp kullanabilirsiniz kesinlikle. E, video bu kadardı. Beğendiğiniz için e, videoyu beğenirseniz teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.